Sentezini yapan artık biliyoruz ve ribozomu da buraya kondurduk gençler. Evet, şimdi bir sıralama sorusu var. Aşağıda lizozom organelinin oluşum basamakları karışık olarak verilmiştir. Doğru şekilde sıralayınız diyor. Şimdi okuyalım ilk önce. A. Enzimler Golgi tarafından paketlenir. B. Granüllü endoplazmik retikulum protein yapılı sindirim enzimlerini üretir. C. Paketlenen enzimler lizozom organeline dönüşür. D. Üretilen enzimler endoplazmik retikulum tarafından Golgi aygıtına verilir. Şimdi gençler, ilk önce bir şeyin, bir basamağın başlaması için üretilmesi lazım. Üretilir nerede geçiyor bana? B'de. Granüllü endoplazmik retikulum protein yapılı sindirim enzimlerini üretir. Birincisini buraya yazıyorum. Daha sonra bu ne yapacak? Üretildikten sonra bir yere gidecek değil mi? Üretilen enzimler endoplazmik retikulum tarafından Golgi aygıtına verilir. İkinci basamağım da bu. Diğeri ne yapacak? Verilecek. Golgi aygıtında ne oluyordu geldikten sonra? Paket. A'ya bakıyorum, enzimler Golgi tarafından paketlenir. üç. Diğerine de bakıyorum. Paketlenen enzimler lizozom organeline dönüşür. Dönüşüm zaten ne olacak? En sonda yer alacak gençler.